Tamam. Şimdi aracımızda iki tane, daha doğrusu üç tane soket değerimiz var. Birincisi A slotu. Şurası A slotudur. Şurası B slotu, burası da C slotu. Bu C slotuna bu birçok Peugeot Citroen aracında C D Changer'ın girişidir. Bizim A U X üzerinden kullandığımız ürünler B slot için. Birazdan buraya girişini yapacağız. Bağlantı şemasını soran arkadaşlar için Peugeot Citroen grubunda yeşile sarı olan şu kablo on altıncı pin her zaman şasedir. Şuradaki hemen yanında bulunan kahverengi olan on ikinci pin akü ceyranıdır. Burada yirmi dört saat ceyran vardır. O yüzden biz modüllerimizde bu kabloyu kullanmıyoruz. Onun yerine bu yeşile sarı olanın hemen altında yer alan şu on beşinci pindeki kabloyu kullanıyoruz. Daha ince olanı. Bu ince olanı kullanırsak sadece kontak açılışında modüllerimizde ceyran olacak. Siz evinizdeyken herhangi bir modülde ceyran iletişimi olmayacak. Yani kullanacağımız olan sadece şu iki kablo. on altıncı pin ve hemen üzerinde bulunan on beşinci pindeki kontak ceyranı. Bunun çakmaklığa bağlıdır sigortası. Ceyranı buradan almanız gerekir.